Değerli konuklarım, bugün Kalde Hanım'la beraberiz. Şimdi kendisini bize tanıtacak. Sonra sohbetimize başlayalım. Hoş geldiniz programa. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.
Merhaba, hoş buldum. Ben teşekkür ederim davetiniz için. Ben Kalde Kayaalp, 24 yıldır mimarlık yapıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. 3 sene kadar önce, daha önceki yaşamış olduğum stresli zamanlardan diyeyim, hayat şartlarından dolayı almış olduğum kilolardan kurtulmak için spora yazıldım. Ve çok bir 11 ay kadar kısa bir süre içinde de ciddi bir kilo verdim ve sporu hayatımın bir parçası haline getirmeye karar verdim bundan dolayı. Sonrasında da bir takım eğitimlere başladım. İşte yoga, fitness, pilates, anatomi, wellness tarzı çeşitli eğitimler aldım. Hala almaya devam ediyorum. Ve bir yer açma arzusuydu bütün isteğimdi.
Çok güzel.
Bunu da yaptım. Hani mimar olmam tabii ufak bir alanı fonksiyonel, butik bir, şık bir spor salonu haline getirmemde çok yardımcı oldu. Mimarlığa da devam ediyorum ama esas işim şu an bu spor <laughs> oldu.
Çok güzel. Peki pandemi sürecinde meslek nasıl etkilendi? Pozitif, negatif yönler neler oldu?
Zaten ben pandemi sürecinden önce aslında bu hazırlıklara başlamıştım. Ama salonu açmak tam pandemi sürecine denk geldi. Şöyle tabii ki bir takım avantajları da var, dezavantajları da var. Avantajları şöyle, biz ufak bir spor stüdyo diyeyim, stüdyosuyuz ve birebir dersler veriyoruz. Kalabalık olmuyor. Normal spor salonlarındaki gibi bir kalabalık ortam olmuyor. Şu ortam için bu tabii bir avantaj. Gelenler için de bizim için de. Ve dezavantajları da saatlerimiz çok kısıtlı. Bu saat kısıtlamalarından dolayı hafta sonları kapalı olmamız ya da işte akşam 8'de kapatmamız gerektiği için zaman çok kısıtlı. Zaten birebir aldığımız için öğrencilerimizi orada biraz sıkıntı yaşıyoruz işin doğrusu.
Evet, peki spora gelen kişiler ya da evde oturan pandemi sürecinde motivasyon eksikliği görüyorum ben. Bugün başlarım. İşte pazartesi diyetleri gibi spora da pazartesi başlarım gibi. Bu tür kişilerle karşılaşıyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii oluyor.
Hı hı.
Yani bunu hepimiz yaşıyoruz. Sadece gelenler değil, biz de yaşıyoruz zaman zaman.
Evet. Hı hı.
Ama o spor şöyle bir şey, yani başladıktan sonra gerçekten keyfini alınca insan devam etmek istiyor ve yapmadığı zaman aslında kendini daha mutsuz hissediyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden o bir süreç, geçici bir şey o söyledikleri ve bizim de yaşadığımız.
Evet. Hı hı.
Daha sonra devam ediyor zaten aynı şekilde.
Hı hı. Peki motive edici renkler neler spor salonunda? Hem mimar olarak hem eğitimci olarak nelere dikkat ettiniz?
Biz genelde genel mekanlarda diyeyim dingin tonları kullanıyoruz spor salonunda da. Ama belli noktalarda işte turuncu, sarı ya da bir takım fosforlu renklerle bir patlatmalar yapıyoruz. Mesela benim mekanımda da aynı şekilde hep beton efekti kullandık bütün alanda. Ama turuncuyu da bir patlatma rengi olaraktan gördük.
Evet.
Yani bu bizim kurumsal rengimiz oldu sonrasında.
Hı hı.
Ama düz, dingin renkleri tercih ediyoruz genelde.
Hı hı. Peki çok güzel. Bu süreçte en az kullanılan kaslarımız hangiler pandemi sürecinde?
Pandemi sürecinde.
Bunlar için. Evet.
Evet, yani hep tabii hepimiz evde kaldık. Çıkmadık uzunca bir süre evden. Bütün hobilerimizi bile oturarak yaptık. Ya da hani bizi en fazla mutlu eden şey o dönemde yemek yapıp değişik değişik yemekler yapıp yemekler yemek oldu.
Hı hı.
Baktığınız zaman evet birçok kasımızı aktif şekilde kullanamadık. Bunu da sonrasında işte kalça, basen, karın bölgesi ve bacaklardaki yağlanmalardan zaten görebiliyoruz şu anda.
Hı hı.
O kaslar çok fazla kullanılmadı bu süreçte.
Evet, peki Pilates ve fitness arasında ne fark var? Kim fitness'ı, kim pilates'i tercih ediyor?
Pilates daha çok kasların güçlenmesine, esnekliğin artmasına,
Hı hı.
vücut duruşunun şekillenmesine yardımcı oluyor. Fitness tabir ettiğimiz, yani bizim fonksiyonel antrenman olarak yaptırdığımız antrenmanlar metabolizmanın ve yağ yakımının hızlanmasına, kan basıncının ve nefesin düzelmesine, kasların kuvvetlenmesine yardımcı oluyor diyeyim.
Sonuçta ikisi de fiziksel aktivite baktığınız zaman bunu zaten biz gelen kişilere anlatıyoruz. Yani kilo vermek istiyorsa eğer pilatese yönlendirmiyoruz onu.
Evet.
Fonksiyonel antrenmana yönlendiriyoruz. Ama hani benim kilo sorunum yok, ben sadece hareket etmek istiyorum, işte biraz güçlenmek istiyorum dediklerinde pilatese yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Yani bunların hepsi baktığınız zaman sağlık için yapılan aktiviteler tabii ki fiziki aktiviteler.
Evet. Hı hı. Doğru. Peki yaş öneriniz var mı? Mesela 20 yaş grubu pilates yapmamalı ya da işte 70 yaş üzeri için şu daha önemli ve iyi olur gibi.
Hayır, yani bu tip egzersizlerde sonuçta biz profesyonel sporcu değiliz. Profesyonel sporcu da yetiştirmiyoruz. O yüzden biz sağlık için spor yaptırıyoruz zaten.
Hı hı.
Bunun için de genç, yaşlı bir yaş dilimi gibi bir şey yok. Yani benim 60 küsür yaşında da fonksiyonel antrenman yapan öğrencim var.
Hı hı. Hı hı.
25 yaşında da var. Ya, pilates için de aynı şey geçerli.
Evet.
O yüzden onu zaten biz ayarlamalarını yapıyoruz. Her yaşa göre ne yaptırılması gerektiğini bildiğimiz için çok fazla bir önemi yok yaşın şu an için.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki spor hayatımıza neler kazandırır?
Spor hayatımıza tabii ki en başta sağlık kazandırıyor.
Hı hı.
Özellikle belli bir yaştan sonra egzersiz çok önemli. Her yaşta çok önemli ama ileriki yaşları rahat geçirebilmemiz için egzersiz çok önemli tabii ki.
Hı hı.
Fiziksel anlamda da, ruhsal anlamda da
Hı hı.
çok önemli.
Evet, peki onun yanı sıra yapılacak işlemlerden de söz ediyor musunuz? Örneğin sağlık konusunda bir kontrolden geçmeleri, günde şu kadar su içmeleri, beslenmelerine dikkat etmeleri gibi.
Tabii yani onun desteğini de veriyoruz. Sonuçta hani diyetisyen değiliz ama bu tarz sporlar yapılırken ne şekilde beslenmeleri gerektiğiyle ilgili önerilerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Su evet çok önemli. Herkes için, spor yapan yapmayan herkes için çok önemli. Zaten sağlık kontrollerinden geçmiş olmaları gerekiyor. Onlarla ilgili de bir form doldurtuyoruz en başta.
Hı hı.
Kontrollü bir şekilde yapıyoruz yani bütün bunları.
Hı hı. Evet, peki örneğin yaz tatiline gidenler olacak. 3 ay İstanbul'da olmayacaklar, evden çalıştıkları için. Ara verdikleri zaman kayıpları neler olabilir? Ya da ondan yardım alıyorlar mı sizden?
Kayıp oluyor tabii ki. Yani düzenli bir şekilde spor yapan bir insanın 10 gün bile ara vermiş olması yani bayağı bir geriye gitmesi anlamına geliyor baktığınız zaman.
Hı hı. Hı hı.
Hareket etmelerini, özellikle yürümelerini öneriyoruz. Yani hani hiçbir şey yapamıyorlarsa bile en azından tempolu yürümelerini öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uzun süre gelmeyecek olan kişilere.
Evet. Hı hı. Peki sporun yapılma saati var mı? Örneğin sabah erken yapılırsa şu artı yararları olur, akşam yatmadan önce yapılmalı mı gibi.
Yok, hayır, yani öyle bir şey yok. Günün her saati yapılabilir ama tabii kişiden kişiye de değişiyor. Hani sabah yapmayı tercih edenler var, akşam yapmayı tercih edenler var. Ama öyle belli bir saatte gelin gibi bir şey yok.
Hı hı.
Demiyoruz öyle bir şey.
Evet. Peki haftada kaç kere gelmeleri gerekiyor? Ortalama olarak pilates'e veya fitness'a.
Şöyle, eğer amaç zayıflamaksa, kilo vermekse haftada 3 gün gelmelerini öneriyoruz.
Hı hı.
Yani 2 gün kesin ama 3 gün düzenli gelmelerini öneriyoruz.
Hı hı.
Yani 2 günde de kilo veriliyor tabii ki ama daha uzun vadede verebiliyorlar.
Hı hı.
Ama 3 gün düzenli gelen bir kişinin kısa süre sonra toparlamama ihtimali yok. Ben kendimden biliyorum.
Peki ne kadar sürede sonuç almaya başlıyorlar? Tabii metabolizmaya göre değişir ama.
Tabii o değişiyor, çok değişiyor. Yani çok çok daha fazla kilolu birisi daha kısa zaman, yani bir ay içerisinde 5-6 kilo verdiğini görüyor.
Hı hı.
Ama çok kilolu değilse tabii daha yavaş ilerliyor bu süreç. Çok değişiyor kişiden kişiye.
Hı hı.
Yani net bir şey söyleyemiyoruz bu konuda.
Evet, evet. Peki online hizmetiniz var mı acaba?
Yok, online hizmetimiz yok.
Yani gelemeyen kişiler online yapalım teklifinde pek bulunmuyor herhalde, değil mi?
Yani o şekilde çalışan çok yer var ama biz yapmıyoruz. Çünkü biz hani grup derslerimiz falan da olmadığı için
Evet. Hı hı.
evet, salonda veriyoruz derslerimizi.
Evet, çok güzel. Peki sorularım bunlar. Çok güzel bir sohbetti. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Davet için.
Tekrar başka konularda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.